Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız sıfır kilometre Nissan X-Trail arkadaşlar. Müşterimiz aracını alır almaz bayiden direkt bizim dükkanımıza getirdi. Biz de aracımızı komple Stek Dynolite yüz elli mikron yüzde yüz P P F boya koruma filmi ile koruma altına aldık arkadaşlar. Ve tabii ki aracımızı güneşin zararlı ışınlarından korumak içinse ön cam LLumar Air seksen, yan camlar LLumar A T R on beş olmak üzere aracımızı komple LLumar cam filmi ile koruma altına aldık. Bu sayede müşterimiz, müşterimizin aracına herhangi bir darbe geldiğinde, e, dış etkenlere karşı arkadaşlar herhangi bir kapıya veya çamurla, e, bir darbe anında, çarpma anında, e, P P F'i söktüğümüz zaman, boya koruma filmini söktüğümüz zaman aracımızı boyasız göçük onarımla kurtarabiliyoruz arkadaşlar. E, ve bunun gibi P P F'in birçok faydası var. Ve biz bu uygulamayı araç üstünde kesim yapmayarak uyguluyoruz. Bunu da parantez içinde belirtiyorum. Bu da son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi özellikle şöyle yakın çekiyorum. Aracın farlarını ve komple aracı kapladık. Şu anda <clears throat> üründeki hem kaliteyi hem parlaklığı görmenizi istiyorum. Tabii ki cam filmlerimiz, ön camımız LLumar Air seksen, yan camlarımız LLumar A T R on beş. Hiçbir şekilde aracın üstünde kesim yapılmamıştır arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı uğurluyoruz ve müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Aracımızı komple Stek Dynolite boya koruma filmi ile koruma altına aldık. Herkese hayırlı işler.